Evet, kestane alacaktım vazgeçtim. Gofret alıyorum abi. Ee, hayırlı işler kolay gelsin.
Sağ ol abi teşekkür ederiz.
Gofret satıyorsun galiba abi.
Evet abi o herkesin.
Ne kadar abi? Kaç para?
Abi biz sizden ikram edelim onu.
Aa, sen hiç ikram etmiyorsun kanka.
İkramımız var. Arkadaşım ben arkadaşım iki tane kestane pişirdi.
Aa, <laughs> iki tane bak.
Hayır. Ben kestane pişirdim arkadaşıma.
Hiç utanmıyorsun ya.
Buyurun abi ay bir gofretimiz var.
Abi senin adın ne?
Ufuk Taylan abi buyur.
Ufuk Taylan'ın eee, şöyle
Buyur abi.
Çok teşekkür ederim ya.
Buyur abi ağzın tatlansın.
ikramlıklarından evet.
Ha, Yediğim en güzel şey Ufuk. Bunun adı ne Ufuk?
Ayken gofret abi.
Gofret mi geçiyor bu?
Pardon özür dilerim abi.
Lütfen.
Ee, kuru pasta abi.
Ha, kuru
Kuru pastaya
Ağzın tatlansın.
pasta.
kim dedi
Evet.
Evet abi.
gofreti? Ama gofret de var.
Kuru pasta, kuru pasta bu.
Evet abi kuru pasta.
Teşekkür ederim.
Ne demek efendim buyurun afiyet olsun.
Çok güzel.
Eline sağlık çok güzelmiş.
Afiyet olsun abi teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun Ufukçum.
Sağ ol abi Allah razı olsun.
Utan utan utan.
O iki kestane verdim utanayım.
İki tane kestane için bir saatten beri bekletiyorsun da burada kedi gibi kapında.
Oğlum kolay mı? Etik gözü kaç para?
Abi sen var ya kestane istedim alt tarafı et mi istedim?
Bak arkadaşım et fiyatına gidiyorum ben.
Doğru söylüyorsun.
E gelsin abi ben sana gofret ikram ederdim ya.
Bak gördün mü cansın ya.
Seviyorum ben sizi abi. Sağ olun teşekkürler.
Ben de seni seviyorum Ufukçum. Hayırlı işlerin olsun arkadaşım sağ ol.
Sağ ol abi.